Benim dedem gazi.
Elhamdülillah.
Yani Çanakkale gazisi 1315'li.
Hı hı.
Onun kasasında şu,
Bunun nüshasından mı vardı?
bunlardan bayağı var.
Hı hı hı. Bu da mesela Cebecioğlu İbrahim'e ait bir mektuptur. Torunları tarafından 97 yıldır günümüze kadar gelmiştir. Aşağıda siperde var onun silikon heykeli.
Evet.
Bu da ona aittir.
Yokluklar ve çileler arasında. Allah şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Yokluklar içerisinde bundan 109 yıl önce bize emanet etmiş oldukları bu vatanı, bu bayrağı korumaya, kollamaya çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Mekanınız cennet olsun. Bayrak inmeyecek, ezan dinmeyecek.
İsmim Saffet Gümüş. Tokat Onbeşli Torunları Dernek Başkanıyım. Dedem Çanakkale'de savaşmış bir gazinin torunuyum. Çanakkale ruhuyla yeni Türkiye yolunda tek yürek dedik. Şehitlerimiz uğruna buradan Bağcılar'dan Çanakkale'ye 5. geleneksel yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Bizlere desteğini esirgemeyen Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir'e ve ekibine ve Türkiye halkına, Bağcılar halkına teşekkür ediyoruz. Yürüyüşümüz Bağcılar Çanakkale Zafer Müzesi'nden başlayıp Çanakkale Abide'de sona erecektir. Hep birlikte güçlü Türkiye diyeceğiz. Çanakkale ruhuyla şehitlerimize yürümeye devam edeceğiz.
Devam et. Levhadan sonra serbest abi. Levhaya kadar gidelim. Biraz sönüyor şu an. Biraz sönüyor. Çok güzel.